Burada şanslı günündeysen bedavaya yersin değil mi Cımbız abi?
Evet. Ya bir tane bulursam bir tane kendine veririm. Emin misin olduğunu?
Emin.
Son kararım.
Son kararım.
İstersen bunu al.
Yok, bence bu.
Bunu al.
Bence bu.
Bak bu boş ama.
Bence değil.
Al bakalım.
Hayda, boş çıktı.
Al bak doluydu.
Geldi. Aa, ondaymış bak.
Ya.
Şimdi onu alsaydık bedava mı olacaktı?
Evet, o bedava da yiyecek.
Bedava olacak. Bak bedavayı bulacak mı bak.
Hadi bakalım beyazdan.
Emin misin? İyi misin? Al hadi al sen.
Hadi bak.
Arkadaş eski müşteri al. Kazandım bedava.
Oo, bedava çıktı bak, bedavayı kazandı. Hadi bir tane daha ver.
Bak kesin bunda ama ben bunu seçeceğim.
Bak bakayım.
Bak gene bulamadım.
Boş.
<laughs> Yine çıkmadı. Bak ne dedim?
Bak seçti bu doluydu.
Bunda dedim. Bak.
Alın birer tane yiyin bakayım.
Devamlı yiyor musunuz?
Devamlı abi, ben devamlı yiyorum.
35 sene oldu.
35 sene oldu.
Kağıdı koyuyorum, yerlerini bilen yok. Ama ben yerlerini biliyorum ezbere.
Sen biliyorsun ezbere burada hangisinin olduğunu.
Evet.